Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Cuma günlerinin değişmez konuğu Mehmet Aşçıoğlu ile beraberiz. Mehmet Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Mustafa. İyiyim. Sen nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Evet, şu an itibariyle endeks on iki bin beş yüzün üzerine gelmiş durumda. Yaklaşık yüzde sıfır nokta seksen yukarıdayız düne göre. Ne dersiniz Mehmet Bey? Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu haftaki gelişmeleri hem içte hem dışta birçok gelişme yaşanıyor ama endekste gücünü korum-, korumaya devam ediyor. Sizin görüşlerinizi alalım.
Şimdi bu güçlü konum araya e, havadisler girse bile çok değişmiyor. İran-Amerika münasebetinde aslında ciddi bir e, risk vardı. İran'ın eğer İran vurulsaydı ki hala öyle bir şey yapabilir. Bölgedeki Türkiye'deki Amerikan üsleri de dahil bölgedeki üsleri de vururum tehdidi vardı. E, o bir gün olsun tabii belki bir patinaj yapmasını seans sağladı e, borsanın ama ondan daha etkileyeme, etkilenmeyen bir piyasa gördük. Şimdi endeks, bunu Aralık ayından beri konuşuyoruz ve hep aynı şeyi konuşuyoruz. Bu sene öngörülen hedeflere koşmaya daha yakın. E, neden? Çünkü biz e, ivmeyi ne zaman kaybettik? Gevşek para politikasından sıkı para politikasına geçişti. Yani para politikası değişirken. E şimdi yine para politikası değişiyor. Tabii ki eskisi kadar gevşek olmayacak ama özellikle faiz oranında iki bin yirmi altı boyunca biz düşüşler göreceğiz. Bu net yani. O faiz düşüyorken de borsanın kötü olmasını bekleyemezsin. Özellikle borçlu ama iş yapan şirketlerin borç yükündeki azalma onların karlarını da artıracağı için zamana bağlı onlarda da değerlemeyi değiştirecek. Yani fiyat hareketlerinin e, bu manada bu tarz şirketlerde belki yıla yaygın bir şekilde devam ettiği bir yıla girdik biz iki bin yirmi altıda. Şimdi bu işin ekonomik görünüm tarafı bu haliyle bakıldığında endeks dediğimiz gibi e, bu araştırma gruplarının bizim araştırma grubumuzu dahil verdiği e, uç noktası on beş bin beş yüz on altı binlerde olan bir zirveye gidiyor olacak. Tabii ki endekse dair konuşmak çoğu zaman yatırımcının taşıdığı pozisyonlara bakıldığında yersiz oluyor. Neden? Endeksi yukarı doğru götürmek yavaş da olsa çok kolay. Buradaki endeks matematiği sebebiyle endekse dahil on beş ila yirmi tane hisseyi, daha fazlasını değil, birini bir, bir müddet alıp sonra onu bekletip diğerini alıp sonra onu bekletip bir başkasını ya da grup halinde ki çoğu zaman üç beş tane hisse çok etkili oluyor. Yukarı gideni çok da aşağı salmadan belli bir seviyeye rahatlıkla çıkarabiliyorsun. Şu ana kadar yaşadığımız da o. Aslında Aselsan'ın başlattığı bu süreçte Aselsan ve BİM'in başlattığı özellikle bu süreçte diğer endeks hisselerine geçişle beraber yükselen trendimizi şu anda da sürdürüyoruz. Ki e, başlatan hisselerin fiyatı da geri gelmiş değil. Onlar da bir step daha yukarı gidebilir. İşte bu mantıkla, bu endeks hesabı mantığıyla e, çok büyük olasılıktır ki o dediğim hedeflere koşmakta çok da zorlanmayacak e, piyasamız. Ama tabii ki oraya giderken endeks, bunu geçen hafta da ondan evvelki hafta da konuştuk. Geçen yıl bol bol konuştuk. Bazı şirketlere yapılmış yatırımlar, bazı hisselerin fiyatları da bu endeks yükselişinden faydalanmayabilir, faydalanamayabilecek de. E, bu tabii temelde büyük sıkıntı. altı yüzden fazla artık hisse var e, ve hep de bir halka arz var. Bugün de mesela başka bir halka arz var. üç ayın halka arzı yapılacak. Geçen hafta vardı, ondan evvelki hafta vardı. Bülten çıktı. E, bültende ilk defa bir halka arz görmedim. E, ama belki bundan sonra halka arzlar da devam edecek. Diğerlerine de onay gelecek. Bu halka arzlar da endeksin gidişini çok bozmuyor. Çünkü halka arza yatırım yapan yatırımcı kitlesi geçmişte nasıldı halka arzlardan etkileşim? Hani borsada hisse satıp halka arza giriyordu insanlar iki bin yirmi ile yirmi iki arasında pandemi döneminde. Şimdi öyle olmuyor. Yani bir halka arz olduğu zaman borsada hisse satıp girmiyorlar. Daha çok halka arzların temelde şimdiki yapısı sebebiyle nakit ve nakit karşılığı halka arz kabulleri olduğu için ve daha çok bireysele ağırlık verildiği için burada halka arz kitlesi borsadaki yatırımcı yapan kitleden de farklılaşmış durumda. Muhakkak ki onlar da hisseleri almakla borsa yatırımcısı oluyorlar. Ama bizim sürekli olarak iştigal ettiğimiz, temasta olduğumuz yatırımcıyı sürekli olarak belli bir portföyünü borsada tutan yatırımcı. Bu kitlede öyle bir durum yok. Halka arza parayı kazandı, kazandı. Kazanırsa realize ediyor zaten, veriyor hisseleri gidiyor. İşte o zaman o hisse senetleri piyasa malı oluyor. Ondan sonra e, kaybetti diyelim, e, ona da bakmıyor. Daha diyor da kısmet değilmiş. Zarar da olsa yine aynı şekilde veriyor, çıkıyor, gidiyor. Hoş bir zarar olmuyor çoğu zaman halka arzda. Çünkü bakıldığı zaman geri alım süreci muhakkak oluyor. Geri alımda da neredeyse halka arz fiyatına denk ya da halka arz fiyatının biraz altında istikrar fiyatı alımları söz konusu olduğu için bu dediğimi yapma şansı da buluyor halka arza katılan yatırımcı. Yani aldığı fiyata geri veriyor, bu o demek. Bizim tabii bütün bunlar bu az evvel saydığım para politikası, ekonomik koşullar doğrultusundaki gerçekleşme beklentilerimiz. Geçtiğimiz yılda bu beklentiler vardı. Ama on dokuz Mart'ta araya siyasi gelişme, yargı süreçleri girdi.
Ve ondan sonra da ancak ve ancak yılın sonunda kendimizi daha önce yaptığımız on bir bin iki yüz puan gün içi üç yıl evvelki zirvenin üzerinde bir zirve yaparak iki bin yirmi altıya başka bir patikada girir halde, girer halde bulduk. Ve o günden beri de yeni yıl başladığı andan itibaren de şu an yavaş adımlarla da olsa yukarı giden endeksimiz var. Şimdi aynı siyasi gelişmeler olmaz mı, olur mu? Onu kimse bilmiyor. Nereden bileceksin? Olursa ne olur, olmazsa ne olur? Onları yaşayınca zaten yorumluyorsun. O iktisatta bize öğrettikleri ceteris paribus, koşullar değişmezse bu olur hikayesi gibi önümüzde duruyor ki seçime doğru gidiyoruz. Artık daha az kaldı. Hala iki yıla yakın bir süre var. Ama giderek seçimlerin daha yaklaştığı bir ortam oluşmaya başlayacak. Dünyanın her tarafında, sadece Türkiye'de değil, seçime giderken mümkün olduğunca negatif piyasa gelişmeleri ya da bunu oluşturacak etmenlerden uzak duruyor siyasiler. O sebeple de hani bu manada da hangi, sanki iki bin yirmi altının riskleri daha az gibi. Ama tabii seçimin kazanılması, seçimi kazanma arzusu beraberinde de tabii başka şeyleri de getirdiği için bu da bilinmezler arasında. Yani siyasi belirsizlik hala rafta ve öyle de duruyor. Ben ama onun da bu sene çok konuşulacak gündem yaratacağını düşünmüyorum. Bir takım şeyler muhakkak olur ama eğer fazlasıyla gittiysek bizde sadece realizasyon yaratır. İşin özü borsada şu an iklim değişti Mustafa. Bütün P P K'lar boyunca ki sekiz tane olacak bu yılda. Biz faizin muhtemelen her seferinde, her turda aşağı geldiğini görürüz. Bu geçen sene olacaktı aslında. Ama az evvel söylediğim şeyler sebebiyle biliyorsun bir anda birikmiş rezerv azaldı. O rezervi tutmak için Mart ayı sonrasında tekrar faiz yükseldi. Sonra hadi tekrar aynı patikaya girmeye çalıştı baktığın zaman Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi. Şimdi bu sene en azından elleri daha rahat. Rezervde e, her seferinde ayrı bir rekor kırılıyor. Türkiye'ye para girişi devam ediyor. Ki yılın ilk altı ayı boyunca devam edebileceği öngörüsü vardı zaten hem piyasada hem bizde. Bir taraftan Mayıs'ta da süresi dolduğu için F E D'e yeni bir başkan atanacak. Amerika'daki yorumlara bakarsak Amerika'da faiz indirimi yılın sonuna kadar olursa üç defa, hatta olmaması olasılığı daha çok fiyatlanıyor. Ama şimdi iktidarda kalacaksa, başkanı olacaksa ve yeni merkez başkanı, başkanı ya da Fed başkanı diyelim biz ona, ne kadar Merkez Bankası olduğu tartışılıyor çünkü Amerika'da.
Fed Başkanı'nı da o atayacağı için istediği şey de belli. Yani faizin süratle aşağı inmesi. Yap kardeşim dediğinde yapacak biri gelirse o zaman oraya ilişkin Amerika'nın içindeki o tahminler de boşa çıkabilir. Tabii olabildiğince gevşek para politikası anlamı taşıyacağından bu, e, dolar endeksinin bulunduğu yerden daha kötü yerlere taşınmasına ya da en azından bulunduğu yerlerde kalmasına sebebiyet verir. Bu dolar bolluğu demek dünyada. Tabii ki dolar rezerv para, euro da rezerv para eyvallah ama konuşulurken herkes dolar üstüne konuşuyor. Altını bile ons dolar fiyatlıyorsun. O sebeple belki ondan sonraki süreçte de seçime kadarki giden süreçte yine kuru, bizde kuru, Merkez Bankası'nın kendi belirlediği şekilde, tayin ettiği şekilde hareket ettirdiği bir ortam olması olasılığı da güçlü. Tabii Amerika'nın zayıf karnı, yani biraz madem dışarıya da temas ettik. Geçen haftanın bence yine önemli olayıydı. Geçen sene de bu konuşuldu. Bu kadar Amerika'daki işte baktığın zaman konuşma, işte tarifeleri, yaratılacak para beklentisi, ekonomide aslında hala iyiye gidiş durumu söz konusuyken özellikle borçlanma tarafında orada da faizin hızla geri gelmiyor olması dikkat çekici. Onu daha önce biz kendi programlarımızda konuşmuştuk. Amerika'da artık borçlanma bir cepten bir cebe yapılıyor demiştik. Çünkü Amerika'ya borcu veren vermiş. Daha fazla borçlanması gerekiyor Amerika'nın. O ilave borçlanma için ilave borç verecek para lazım. O para yok. Yani Avrupa resesyonda ben veremem diyor. Şimdi bir de Grönland muhabbeti var. E Japonya çaktırmadan yenle oynuyor şu an Japonya ve faizle de oynuyor. Aslında Amerikan bonolarını o da tasfiye ediyor. Giderek azalıyormuş e, bono portföyü. Öyle hızlı değil, deli gibi değil. Zaten deli gibi yapamaz. O zaman Amerika'dan herhalde muhakkak ki bir uyarı alır. Ama Çin'in zamanında başlattığı şeyi şu an belli ki Japonya'da başlatmış durumda. Kendileri de artık kabul ediliyor. Borçlanma durumu söz konusu olduğunda Amerika'daki fon yöneticileri ve Amerika'nın kendi içindeki finans kurumları, bankalar başta olmak üzere yeni çıkan bonoları onlar talep ediyor. Yani bildiğin artık iç borçlanma yapıyor. Öyle diyelim biz ona. Amerikan bonoları sığınılacak liman ya başka ülkeler içinde. Şimdilerde daha çok içerinin talebiyle bu iş dönüyor görünen o ki. Muhakkak ki dışarıdan da katılım vardır. Mesela Araplara ilişkin böyle bir durum yok. Onlar muhakkak ki yine Amerikan bonolarını alıyordur. Ama geniş bir kitle, geniş bir coğrafya Avrupa'sından Asya'sına kadar, hatta Güney Amerika'yı da komşularını da dahil et, şu anda Amerika'nın herhalde çıkardığı bonolarla çok ilgili değildir.
Dünyada para hacmi çok arttı. Tabii bu yine Amerikan, başta Amerikan dolarıyla olmak kaydıyla aslında tetiği çekildi ama asıl sebep pandemiydi. O pandemide geçen iki yıllık duraklamadan sonra ortaya çıkan enflasyon ve tabii ki artan fiyatlar parasal hacimleri de artırdı dünyada, bütün ülkelerde. İşte orada gelen, parayla gelen varlık fiyatlaması da hala devam ediyor. Amerika'da da endeksler iyi, Avrupa'da da hala iyi. Sonradan başlayan bu bono hikayesi, az evvel anlattığım bono hikayesi sonrası başlayan değerli metal talebi e, tabii ki devam ediyor ki daha da devam edecek, öyle görünüyor. Ama bir yerde tabii muhakkak tıkanacaktır. Mesela gümüş için üç yüz dolar tahminleri havada uçuşuyor. Ne zaman böyle uçuk tahminler oluşuyorsa o zaman realizasyona hazır olmak lazım. Borsacı mantığıyla söylüyorum. O yüzden mesela değerli metal tarafında da dikkat etmek lazım. Altında beş bin dolar hedef vardı. Şimdi artık oraya yakınsıyor. dört bin altı yüz doların üzerinde kalmaya çalışıyor. Bütün o seviyelerden sonrası daha zor olacak. bin beş yüz dolardan, bin beş yüz otuz dolardan başlayan yukarı trend hareketi beş bine taşındığında altın artık ciddi yükselmiş. Ciddi bir parasal büyüklüğü de bünyesine almış durumda olacak. E, parasal genişleme hep aynı hızda gitmeyecek. Paranın daralacağı anlar da olacağı için bu mantıkla hareket edip oralarda dikkat etmek lazım değerli metal taşıyanlar için. Ötesinde bizde az evvel de söyledim, bizde de borçlanma son sürat devam ediyor. İhaleler gayet başarılı geçiyor ama tabii faiz oldukça yüksek. İşte o borçlanma faizi çok belli ki önümüzdeki üç ila dört ay arasında daha belirgin bir şekilde aşağıya da gelmiş olacak. Yani T L'de hala orada stopaj daha iyi ya, bono e, taşıyacak olan üç dört ay içinde Türk lirası getirisi olarak diğer enstrümanlara göre daha iyi kazanç elde edebilir. Bundan mutlu olur olmaz çünkü çok büyük kazançlar olmayacak artık bunlar. Ama daha büyük kazanç elde edebilir. Haftanın görünümü ve beklentiler böyleydi. Bugün programı böyle yaptık çünkü ben yurt dışındayım. İnşallah önümüzdeki haftada daha güzel şeyleri konuşmaya devam ederiz. En azından bizim için önemli gösterge olan borsamızda endeks yukarı ve ilk defa bu kadar uzun süre e, neredeyse her gün yukarı hareket ediyoruz. E, bu da güzel bir şey. Daha yukarısı olur inşallah. İnşallah pozisyon taşıyanlar da şöyle bir tamam ya of deyip bir pozisyonlarında rahata ererler.
İnşallah, inşallah Mehmet Bey. Ee, ben de yurt dışında olduğunuz için çok fazla uzatmadan bugünkü programımızı kapatmak isterim. Teşekkür ediyoruz Mehmet Bey.
Ben teşekkür ederim. Bir anekdot buradan. E, tacirler müşterilerimiz Instagram'dan bana erişebiliyorlar.
Buyurun.
Sorular soruyorlar, cevap veriyorum, cevap vermeye devam edeceğim. Onun için Müşterilerimiz hafta sonu da fark etmiyor yani benim için. Arada girip bakıyorum oraya. Varsa soruları oradan da sorabilir. Çok teşekkür ederim Mustafa. İyi bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.
Evet, ben de iyi bir hafta sonu diliyorum. İnşallah bugün de bu şekilde yukarıda kapatır. Önümüzdeki haftaya daha umutlu bir hafta olarak bakmaya çalışırız diyorum. Görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar, iyi hafta sonları diliyorum.